Bugün öğlen saatleri gibi yani amcamın 20 tane koyunu olandan 14 tanesini başıboş sokak köpekleri tarafından yani telef edildi. Hepsi öldü. 5-6 tanesini kurtarabildik. Zaten bu durumla burada sürekli karşılaşıyoruz çünkü başka ilçelerden toplanan başıboş köpekler bu bölgeye atılıyor yani kırsal olduğu için. Ama burada da hayvancılık var. Burada da sürekli bu problemlerle karşı karşıyayız ama yalnız yani biz hayvan düşmanı değiliz ama çözüm bulması gerekiyor yani çok zor durumda kalıyoruz bazen. Tabii yeri geliyor yani kestiğimiz hayvanlardan olsun, yemek artığı olsun biz de bakıyoruz bu hayvanlara ama nereye kadar? Hayvan yani birini doyurursun, biri aç kalır. Aç kalınca da görüyorsun zaten işte koyunların 14 tanesi telef edildi. Bugün aşağı yukarı 140 bin lira gibi bir zararı var yani.
Saldırganlar herhalde.
Tabii insana da saldırıyorlar ama şu an yani hayvan çok olduğu için şu an hayvana saldırıyor ama yani bir küçük çocuğa da saldırabilir. Böyle durumlarla sürekli karşılaşıyoruz.
Burada koyunlar burada bu açık alanda mıydı?
Tabii bu alanda yatıyordu hayvanlar. Yani burada hayvan içeri girmiş köpek parçalamış hepsini. Yetişememiş çoban da.
Yetişir.
Durum böyle yani.
Ne hissettiniz onları o vaziyette gördüğünüzde?
Ya insan üzülüyor tabii kurbanlık hayvan şimdi insan üzülüyor.
Herhalde kurbanlık hazırlıyordunuz.
O yüzden yani insanın ne diyeceği artık belli olmuyor yani. Bir şey diyemiyoruz yani. Tabii malum Kurban Bayramı yaklaşıyor.
Şu burada da çok sayıda besici var.
Burada bir dünya besici var şimdi aşağı yukarı 150-200 kişi var burada bölgede hayvancı olarak. Bu hayvanların içerisinde de yani bu insanların içerisinde hayvanlara zarar görenler oluyor. Büyük başta da bu genellikle oluyor. Koyunda da mesela bugün bahsettiğim koyun bugün 10 bin lira. Yarın Kurban Bayramı olduğu için 12-13 bin lira. Yani bugün aşağı yukarı 200 bin liraya yakın bir zarar var.
Zarar.
Yani bu da tarif edilemez.
Ne istiyorsunuz?
Yani biz şu an yetkililerden bu işin çözümünü ve bizim zararımızı bir şekilde karşılamalarını yani bir talebimiz var.
Ne söylemek istiyorsunuz? Batuhan bir reel
Yalan mı abi? 14 koyun 10'ar bin liradan 140 bin lira. Kurban Bayramı 13 bin lira. Yok be. Abi olur mu ya? Adamın koyunları da, adamın koyunları da damızlık merinos yani. Merinos koyun abi adamın koyunları. Hep damızlık.
İyi koyun diyor. Kurbana bir ay kala. Gel. Bunlar taşlar çevrede.